24 Ekim M.Ö. 69. Tigranokerta. Tozlu sıcak bir rüzgar hafifçe esiyor. Romalı askerler kalabalık bir caddenin karşısında kuşatılmış bir şehirde özenle sıralanmış duruyorlar. Kalkanları parlıyor, mızrakları hazır ama ne var ki önde sadece bir kişi var. General Lucullus. Kalabalığın önünde yüzü güneşte parlayan bir altın zırh giymekte. Kalbinin sesi dövüşten önceki o yoğun sessizlikte yankılanıyor. Elleri sargılarla örtülmüş, vücut başka bir nevi savaşmada daha hazır hale gelmiş. Ama bugün sıradan bir gün değil. Romalılar burada tarihin seyrini değiştirmek için bekliyor. Kılıçlar çıkarken şehrin içinde çığlıklar yükseliyor. Savaşın korkusu yaklaşmakta. Havanın ağır kokusu ter ve metalin kaldırabileceği kadar yoğun. General Lucullus'un sesi yerel halkın kulaklarına bir tür fısıldama gibi geliyor ama o, albay hızının duygularıyla cesareti aşılamak için bağırıyor. "Bugün bu surları aşacağız!" diye haykırıyor. Tam o sırada yaşlı bir kadın yalnız bir köşeden kollarını havaya açarak boğuk bir çığlık atıyor. "Bizi koru Tanrım!" Bu savaş sadece bir güç ölçme değil. Aslında Tigranokerta'daki bu muharebe, Roma'nın doğuda sınırlarının nasıl zorlayacağını belirleyecek gümrah. Sadece 24 Ekim değil, bu tarih tam anlamıyla bir imparatorluğun sınırlarını zorlamak için çıkılan bir yolculuğun başlangıcını simgeliyor. 15.000 Romalı asker, karşılarında 40. sıfırdan fazla yerel savaşçı var. Ama Lucullus üst düzey taktik becerileri ve stratejik aklıyla bu durumda dahi umudun peşinde. Bu an sadece bir zafer değil, bir dönüm noktası. General Lucullus'un gözlerinde ateş var ve sen o anı hissediyorsun. Kalabalığın gürültüsü, açık hava pazarlarının çığlıkları ve korkuyla dolmuş yüzler seni sarıyor. Dehşetin ve umudun birbirine karıştığı bu sahne, zamanın gerisine gidecek kadar güçlü ve sinirlerin hemen hemen gerilerek üstüne düşen sorumluluk dağınık bir düşüncelerin içinde kaybolmuş gibi hissediyorsun. Ama Tigranokerta'da dövüşenler sadece burada değildi. O gün 24 Ekim M.Ö. 69'da bu çatışmaya girmeyi bekleyen bir kalabalık daha vardı. Birkaç hafta sonra kazanç sağladılar ama bu sadece bir başlangıçtı. Roma'nın doğuya doğru ilerleyişi sistematik hale geldi. 20 yıl süren bu fetih iki kıtanın doğusunu kendisine bağladı ve bunun sonucunda yüz binlerce insan evlerinden ve topraklarından koparıldı. Lucullus'un yakaladığı zafer yalnızca askeri bir üstünlük değil, aynı zamanda derin toplumlar üzerinde inşa ettiği sistematik bir boyunduruktu.
Roma İmparatorluğu'na karşı çıkan her millet sadece kan dökecek değil, aynı zamanda var olan tüm kültürel kazanımlarını, dillerini, kimliklerini kaybedeceklerdi. Bu, tarihin akışını değiştiren birkaç yüksek tansiyonlu andan biriydi ve sen bu dönüşüme tanık oldun. Sadece gözlerin değil, ruhun da bu çatışmanın ağırlığını hissediyor. Bugün Roma sadece başka bir şehir değil, bunu başaran ve kazanan bir kutlu varlık. Savaşın öncesinde ve sonrasında Roma İmparatorluğu'nun doğu fetihleri sırasında 2000 yılı aşkın bir süredir yerleşim yerleri sistematik bir biçimde yok ediliyordu. Yerleşim alanları boşaltılmakta, şehirler düşmekte, köyler tehcir edilmektedir. Bu dehşet verici gerçekliğin uzaktan izleyicisi oluyorsun ve zamanla ruhunun derinlerinde sicim gibi ilerleyen bir kayıptan da etkileniyorsun. O günden sonra Tigranokerta'nın yanı başındaki tüm köyler Roma'nın düşmanı olarak işaretlendi ve köylülerin acısı tarih boyunca yankılanmaya devam etti. Beni izlemeye devam edin ve bu savaşın derinlerine inelim. Her zafer ve yenilgi ardında olan insanların hikayesini içinde barındırıyor. Tarihin öne çıkardığı bu büyük anlatılara ve savaşların kaynağına girelim. Çünkü orada, uzağında, tarihi bir rehber olan General Lucullus'un hikayesini bulacağız. Bu Tigranokerta Savaşı'nın ardından Roma'nın fetihleri hızla yayıldı. Coğrafi genişleme, kazanımların sadece bir başlangıcıydı. Bu fetihler, imparatorluğun kaderini köklü bir şekilde değiştirecekti. Kayıtlara göre MS 70'ten itibaren Roma'nın doğudaki etkisi Adıyaman'dan Tarsus'a kadar uzanan bölgelerde kendini gösterdi. Bu süreçte M.Ö. 68'de başlayan askeri seferler 10 yıl içinde orantısız bir şekilde genişleyerek yüzlerce yerleşim yerini Roma egemenliği altına aldı. Genel Lucullus'un zaferi, işgal altındaki bölgelerdeki Roma yönetiminin ilk adımını simgeliyordu. Ama bu sadece başlangıçtı. Roma'nın coğrafi hakimiyeti MS 85'te Ermenistan'daki yerleşim alanlarının ele geçirilmesiyle daha da belirgin hale geldi. Şehrin etrafını çeviren heyelan yolları, egemenliklerini pekiştiren Romalı askerler tarafından kontrol altına alındı. Yıllar geçtikçe Tigranokerta'nın düşüşü, bu şehirde yaşayan halkların ruhumuzu yaralayan kayıplar serüveninin başlangıcı oldu. MS 104'te tarihçiler o dönemde yaşamış insanların o korkunç gerçeklikle nasıl başa çıktıklarına dair notlar buldular.
Arkeolojik kazılar, askeri okullardaki öğrencilerin ders kitaplarında bu seferlerin nasıl birer fırsat olarak tanımlandığını gözler önüne serdi. Elde edilen tabelalar, Roma'nın doğuda geliştirdiği stratejik taktiklerin sadece birer kayıt olmadığını ortaya çıkardı. MS 115'e gelindiğinde Hispanya'da yürütülen kazılar bu seferlerin geldiği noktayı gözler önüne serdi. Roma'nın yerel halk üzerindeki etkisi, eriyen kültür ve kimliklerden şekilleniyor. Sadece genişleme değil, aynı zamanda sistematik bir asimilasyon gerçekleşiyordu. Toprağın sahibi olanların kimliklerini kaybetmeleri kaçınılmazdı. Tüm bu bilgilerin ışığında düşmüş şehirlerin anıtları, kaybolmuş toplumların belleği olarak ortaya çıkıyordu. Ama bu korkunç tabloların yanı sıra Roma'nın idari reformları da hızla ilerliyordu. MS 135'te yapılan yazılı belgelerde artık halkın durumu sistematik bir biçimde kaydediliyordu. Kurban sayıları önceki tarihlerle alakalı olmayan bir şekilde her yıl artıyordu. Arkeologlar o tarihlerde yazılmış resmi yazışmalarda yılda 3000 kurban ifadesini buldular. MS 150'ye gelindiğinde bu rakam 5500'e fırlamıştı. Bunun anlamı sadece fetihlerin değil, aynı zamanda Roma'nın yönettiği halklar üzerinde sürekli artan bir baskının var olduğuydu. Daha sonraki yıllarda Roma'nın yönettiği tüm bölgelerdeki siyasi ve hukuksal sistemlerin ne denli acımasız olduğunu kanıtlayan belgeler gün yüzüne çıkıyordu. Bu, sadece silahlı baskılar ve yerel halkın köle haline getirilmesi değil, aynı zamanda yönetim sisteminin üzerinde kurulduğu eğilimlerin de bir yansımasıydı. Bizanslı tarihçi Zonaras, Roma'nın doğuda yürüttüğü politikaların soykırım koktuğunu belirtirken, dönemin diğer tarihçileri de acımasız uygulamalara dair kayıtlar tutuyorlardı. Gözlemlerine göre bu durum uluslararası ilişkilerde büyük yıkımlara neden oluyordu. Halklar ve kültürel grupça yaşananların korkunç boyutu uluslararası arenaya duyurulmadan pek çok yüzyıl geçti. Yani bu 20 yıl süren fetihler kayıtsızca sürerken Roma'nın hukuki yazışmaları ve idari belgeleri aslında bu katliamların belgeleri haline geliyor. Resmi yazışmalar kan dökücü önlemlerle doluydu ve her yıl yüzlerce yerleşim yeri birçok insanın yaşamına mal olacak kararlarla yıkıma uğratılıyor. Hatta MS 140'larda ele geçirilen bölgelerde Roma ordu komutanlarının uyguladığı yöntemler artık sıradan bir uygulama olarak görülüyordu. Plutark, ilerleyen yıllarda bu dönemin yıkıcı etkilerini ortaya koyarak savaşın halkın yaşamındaki yeri katledilenlerin sayısıyla sınırlı kalmıyor.
Bu süreç halkları birbirinden koparan bir karanlık döngü diye yazacaktı. Tüm bu birbirinin ardına yaşananlar tarih sahnesinde bir doktrin haline gelmişti. Öyle ki Roma'nın yönetimindeki alt sistem başında yer alan liderlerin gayri ihtiyari birer figür olmaktan çok daha fazlasıydılar. Yazılı belgeler şimdi devlet aygıtına dönüşmüş olan katliamların kaydedildiği düzmeler haline geldi. MS 135'ten sonra bu iç içe geçmiş ögelerin bir sonucu olarak demografik değişimler zamanla derinleşirken insanların yaşamlarının nasıl kendiliğinden söndürülmüş olabileceği düşündürüyordu. Gerek yerel gerek uluslararası düzeyde kurbanların sayısının sürekli artışı artık toplumun bir normu haline gelmişti. Kayıtlar MS 150'ye kadar ordunun öncülleri olan yönetici ve liderlerden gelen sürekli raporlarla dahası, toplanma ve tescilleme gibi sistematik bir baskıya dönüştü. Kayıtların içinden tarım dışı ürünlerin zorla alındığı, köylülerin topraklarının ellerinden alındığı veya halkın aforoz edildiği durumlar gözler önüne seriliyor. Bu, sadece kan dökmekten ibaret bir süreç değildi. Aynı zamanda bir bütün olarak halkların kültürel kimliğinin yok sayılmasıydı. Zaman içerisinde bu politikaların nasıl kabul gördüğünün izleri, toplumdaki sosyal dengesizliği, adaletsizlikleri manidar bir şekilde ortaya çıkıyordu. Gerek köylüler, gerekse yerel yöneticiler artık bu acımasız sistemin içerisinde yaşamaya adeta mecbur bırakılıyordu. Savaşların köylü ya da din adamı ayrımı gözetmeksizin halk üzerinde bıraktığı tahribat, çok geçmeden Roma'nın egemenliğine sunulan bir ihtiyaca dönüşmüştü. Zamanla bu sistemik normalleşmenin bir parçası olarak onurlandırma veya sadakat ifadesi olarak elden gelen tüm çabalar yasa dışı hale geliyordu. Sonuç olarak Tigranokerta'daki savaş, Roma'nın doğudaki iktidarını pekiştiren bir çatışma ile başlamıştı. Ancak ondan sonra gelen her yeni gözaltı, yeni nüfus sayımı ve her belgelenen katliam, ayrım gözetmeksizin köylerin birbiri ardına yıkımıyla normalleşmiş olan bir korkunun derin bir iz bırakmasına neden oldu. Altına imza atılan her belgede Roma İmparatorluğu'nun egemenliği ve dezavantajlı grupların istismarı arasındaki o derin uçurum giderek genişliyordu. Ve bu yalnızca M.Ö. 69'daki bir savaşın hikayesi değil, aynı zamanda Roma'nın köknaz ve derin dehşetle oluşturduğu bir sistemin birer parçasıydı. İmparatorluk hayalleri her yeni fetihle yüceltilirken, onların ardında çığlıkları ve ölümleri olan bir halkın trajedisi vardı. 2018'de bir grup arkeolog, Tigranokerta'nın hemen yakınındaki bir alanda yapılan kazılar sırasında daha önce varlığı bilinmeyen bir odayı ortaya çıkardılar.
Mühürlü duvarları olan bu mekan, yerel efsanelerde sıkça bahsedilen bir tapınak veya hükümet binalarından biri olarak düşünülmüştü. Ama içeride buldukları miadını doldurmuş bir tarihi gerçeğin acımasızlığını gösteriyor. Odanın içinde 412 ceset. Her biri 8 ila 16 yaş arasındaki gençlerdi. Radyokarbon tarihleme işlemleri bu ölümlerin MS 150 ile 200 yılları arasında gerçekleştiğini ortaya koyuyordu. Cesetlerin tamamı aynı travma desenini gösteriyor. Kurbanların çoğu sistematik bir şiddete maruz kalmıştı. Bu keşif, arkeolojik kaynak Cassius Dion'un verdiği bilgilere de ışık tutarak o dönemde Tigranokerta'daki soykırımı doğruluyor. Her bir iskelet, Roma İmparatorluğu'nun yayılışı sırasında kaybolmuş bir soydan gelen çocukların acı dolu kaderini anlatıyordu. Tigranokerta, Romalıların doğuya doğru attığı adımda sadece bir savaş alanı değil, aynı zamanda bir kültürel imha alanıydı. O günkü zafer, tüm bölgenin etnik yapısını değiştirerek sayısız yaşamı yok etti. MS 250 civarında savaşın yarattığı travmalar şehirdeki nüfusun yalnızca 50 oranında kalmasına sebep oldu. Kayıtlar gösteriyordu ki Roma'nın doğudaki genişlemesi sırasında nüfus 1200. sıfırdan 400. sıfıra düşmüş. 100 yıl içinde Tigranokerta'dan çevresindeki köylere kadar milyonlarca insan yerinden edildi. Köyler haritadan silindi. MS 400'e kadar bölgedeki şehirlerin ve köylerin büyük çoğunluğu harabe haline gelmişti. Hayatta kalan topluluk ise Roma'nın baskısına maruz kalmaktan öteye geçemedi. Ekonomik kaynaklar yok oldu, gelenekler yok edildi, siyasi bağımsızlık hayalleri tamamıyla geri plana atıldı. Hümeynia'da MS 450'ye kadar bu coğrafyada centilmenlikle anılan gençlerin düne kadar çiğnenen yaşamları cezaevinde bekleyen birer hatıra haline geldi. Bunlar geçmişin karanlık yansımalarıydı. Bunlar geçmişin karanlık yansımalarıydı. Tigranokerta'da yaşananlar yalnızca bir kayıp değil, aynı zamanda bir dönemin sona ermesinin ayak sesleri olarak günümüze kadar geldi. Roma'nın genişlemesiyle birlikte bu havzadan yükselen acılar, tarihin sayfalarına damga vuran birer çığlık gibi yankılandı. Düşüncelerimizi sarmalayan bu anlatılar günümüzü görmemizi sağlayacak desenleri üstünde taşıyor. Desen tanınabilir, bürokratik normalleşme, yerleşim alanlarının yok edilmesi, ekonomik gerekçelendirme, kültürel asimilasyon. Aynı işaretler 20. yüzyılda tekrar belirmekte. Nazi Almanya'sındaki Wannsee Konferansı kayıtlarında, Kamboçya S-21'deki kurbanların belgelerinde, Ruanda'daki soykırım sırasında yapılan sistematik dönüştürmelerde. Arkeolojik buluntular bu desenleri tanıma için bir çerçeve sağlamakta.
Tarih, bu karanlık gerçekliklerden ders almamızı sağlayabilir. Her bölge ve dönemde yaşanan bu tür travmalar, hayatta kalanların koruma ihtiyacı ile birleşiyor. Tam da bu noktada tarihin karanlık derslerinin aydınlatıcı olabilmesi adına dikkatimizi çekmekte. Bütün bu geçmişlerin ışığında daha adil ve barış dolu bir gelecek için hep birlikte çalışmalıyız.